Sevdalı ruhlar ne demiştik? Sevdalı ruhlar, sevdalı ruhlar. Vuslatın hasretiyle, vuslatın hasretiyle asırları tesbih, aşkı da nefes diye çeker dururlarmış dedik ya. İşte bu. Asır ruhlar, ölümsüz, sonsuz, sevdalı ruhlar, vuslatın hasretiyle yana yana asırları tesbih, aşkı da nefes diye, aşkı da nefes diye çeker dururlarmış. İşte bu onun gemisi, Nuh'un ilim gemisi. Nuh'un ilim gemisi. Hepiniz iyi ki varsınız. Varlığınız doyulmaz, yokluğunuz dayanılmaz olsun. Dua ordusu. Dua ordusunun can kılığındaki komutanları, can kılığındaki güneşleri, can kılığındaki sultanları. İyi ki varsınız. Sizi verene hamdolsun. Sizi verene.